Doğru bildiğimiz yanlışlar konu başlığı altında sizinle paylaşmak istediğim, doğru bildiğimiz ama bizi çok yanıltan en önemli ifadelerden bir tanesi de boşanırken malın yarısını alırım. Şimdi evet, bir bir iki bin iki tarihi itibariyle Medeni Kanunumuz edinilmiş mallara katılma rejimini kabul etti ve bu yasal mal rejimini kabul eden, özel bir sözleşme akdetmeyen eşler evet yasal mal rejimine tabi oldukları için kazanılan, çalışılıarak kazanılan birikim, mal varlığı üzerinde bir bölü iki katılma alacağı oranına sahip olmaları ilkesi kabul edildi. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus ne? Evet, biz evlilik birliğinin sona erdiği boşanma dava tarihi itibariyle, bakın burası da çok önemli, daha sonrasında elde ettikleri de bizim konumuz değil ama boşanma dava tarihi itibariyle tarafların çalışarak sahip oldukları, yani anne babadan gelen mallar değil, evlilik öncesinden gelen mallar değil, işte bağışlar, miraslar değil ama çalışarak kazanmış oldukları mal varlıkları üzerinde bir bölü iki katılma alacağına sahiptir. Ancak burada kaygılanmamız gereken bir husus var. Müvekkillerimle de özellikle evlilik öncesinde danışmanlık için gelen ve soru soran müvekkillerime de açıkladığım üzere biz burada var olan ve tüketilmemiş olan mal varlığını paylaşırız. Ne demek istiyorum? Yani taraflar evet çalışmışlardır, kazanmışlardır ancak o mallar satılmıştır ya da tükenmiştir. O zaman biz eğer orada bir mal kaçırma kastı yoksa ya da olağanüstü bir hediye, bir bağış olarak addedilebilecek, bir eklenecek değerlere girebilecek kalemler söz konusu değilse o zaman biz tüketilmiş olan mal varlığı üzerinde bir talepte bulunamayız. Daha açık bir dille anlatılmak gerekirse bilinmesi gereken husus şudur. Yasal mal rejimi edinilmiş mallara katılma rejimi olsa dahi, yani bizler çalışarak kazandığımız mal varlığını boşanma dava tarihi itibariyle paylaşacak olsak dahi tarafların evlilik birliği içerisinde sınırsız bir tasarruf hakkı bulunmaktadır. Aynı mal ayrılığı rejiminde olduğu gibi. Ne demek istiyorum? Yani yine de evlilik birliği içerisinde mallar sadece eşlerden birine yapılıyorsa, yani bir kadın ve bir erkek evlendi. Genelde olandan aksine düşünelim ve bütün mal varlığının, bu da mümkün çünkü ve uygulanıyor, tamamının kadın üzerine alındığını düşünelim. Kadın eş eğer isterse erkek eşe sormadan, onun rızasını almadan e, hesabındaki bankadaki parasını devredebilir. Üzerine olan taşınmazı devredebilir, aracını devredebilir. Bunun iki tane istisnası vardır, çok önemli. Birincisi paylı mülkiyettir. Yani e, işte taşınmazın bir bölü iki, bir bölü iki ya da işte paylı bir şekilde alınmış olmasıdır. İkinci husus da aile konut şerhidir. Aile konut şerhinde sizlerle çok önem vererek paylaşmıştım. Dolayısıyla Eğer eşinizin üzerine ise bütün mal varlığı ya da işte bütün mevduat eşinizin hesabındaysa o zaman bir parça daha dikkatli olmanızı rica ederim. Çünkü işler sarpa sardığında sizin hiç haberiniz olmadan eşinizin tüm bunları sarf etmesi ve pek tabii görüyoruz ki işte işim kötüye gitti, işte kredi çektim, onu ödedim, efendim icralar geldi, oraya gitti denilerek pek çok farklı argümanla karşınıza çıkması pek mümkün olacak. Buna karşı size bir önerim olacak. Eşler evlilikte yasal mal rejimine zaten tabi, zaten boşanırken malların yarısını alacağım, varsın her şey eşimin üzerine olsun demek yerine paylı mülkiyeti tercih edin. Yahut bir ev alıyorsanız ikinci evi eğer imkanınız varsa kendi üzerinize alın. Bir araba varsa diğer arabayı kendi üzerinize alın. Hesaplarınızın ortak olmasına gayret edin. Bu hususlar boşanma davalarını çekişmeli hale getiren en önemli unsurlardan bir tanesi. Dolayısıyla da ne derler? Biz evet ipimizi sağlam kazığa bağlamak zorundayız. Haklarımızı bilmek ve sonrasında kötü olmamak için daha nizamında, daha kararında malları paylaşmak ve kendimizi güvence altına almak zorundayız. Bu konularda lütfen işlerin kötü gitmesini beklemeyin ve zaten bize bir şey olmaz, biz çok iyi anlaşıyoruz demeyin. Evlilik de hukuk nezdinde bir ortaklıktır. Her zaman siz hem eşinizin hakkına girmemek hem de sizin hakkınıza girilmemesi için mümkünse danışmanlık alarak evlilik birliği içerisindeki mal varlığını yönetmeye ve karşılıklı olarak haklarınızı bilmeye gayret gösterin.